Teknoloji Üzerine Herşey kanalından herkese merhaba. Android telefonlar için güncelleme rehberi, akıllı telefon dünyası için giderek daha önemli hale gelen güncelleme sıklığı üreticiler tarafından net olarak açıklanmamaya devam ediyor. Akıllı telefonunuzun Android'in bir sonraki sürümünü alacağını nasıl öğrenebilirsiniz? Aslında konu Android güncellemeleri olduğunda söylenmesi gereken iki ayrım var. Güvenlik güncellemeleri ve Android yükseltmeleri. Samsung güncelleme aralığı 5 yıllık güvenlik güncellemesi sunmaya taahhüt etmekte. Galaxy S serisi 3 Android sürümü olmak üzere Galaxy A, Galaxy M gibi modeller 2 Android yükseltmesi alıyor. Oppo güncelleme aralığı ise 3 yıllık güvenlik güncellemeleri sunacağını söyledi. Tüm akıllı telefonlarımız için 3 yıllık güvenlik güncellemelerini garanti edebiliyoruz. Find X serisi için aylık olarak Reno ve A modeller için 3 ayda bir güncelleme sağlıyoruz. Xiaomi güncelleme aralığı ise 2'den fazla Android sürümü ve geri kalan cihazlar için bir Android yükseltmesi den fazlasını beklememek gerekiyor. Ancak Xiaomi'nin güvenlik güncellemelerinde en az 3 yıllık destek sunduğunu belirtelim.